Bugün Atakaş Hatayspor'da yapılan korona testleri maalesef eski 6 futbolcumuza ilaveten 11 tane futbolcumuzda daha virüse rastlanmıştır. Toplam 17 futbolcumuz koronavirüs testi pozitif çıkmıştır maalesef. Teknik direktörümüz Ömer Erdoğan'ın ve bir kulüp çalışanımızın testleri bugün itibariyle pozitif çıkmıştır. Özetle 17 futbolcumuz da bugün itibariyle korona testi pozitif çıkmıştır. Teknik direktörümüz Ömer Erdoğan da pozitif çıkmıştır ve bir çalışanımız da pozitif çıkmıştır. Hatayspor'un, Atakaş Hatayspor'un bu zor günlerinde herkesten dua bekliyoruz. Bundan sonra top federasyonda, federasyonumuzun vereceği kararlar doğrultusunda pazar günü oynanacak Erzurum maçı netleşecektir. Bu bizi aşan bir konu. Bizim test sonuçlarımızın durumu böyle.